Sekiz. Bu etkinliklerden biri de Türk matematikçileri araştırmaktı. Öğretmen dört konuştu. Çocuklar, şimdi sizden elinizdeki kitaplardan Türk matematikçileri araştırmanızı istiyorum. Bulan söylesin diyerek konuşmasını sonlandırdı. Öğrenciler bir süre araştırdıktan sonra öğrenci sekiz, öğretmenim ben buldum dedi. Öğretmen dört ona söz hakkı verdi. Öğrenci sekiz konuşmaya başladı. Öğretmenim, benim bulduğum Türk matematikçi Ali Kuşçu. Asıl adı ise Ali bin Muhammed. bin dört yüz üç yılında doğup bin dört yüz yetmiş dört yılında vefat etmiş. Hem matematik hem de astronomi ile ilgileniyormuş dedi. Öğretmen dört, öğrenci sekizi tebrik etti. Başka bir öğrenci söze girerek bulduğunu söyledi. Öğretmen ona bulduğu Türk matematikçiyi anlatmasını söyledi. Öğrenci anlatmaya başladı. Ben Türk matematikçi olarak Cahit Arf'ı buldum. TÜBİTAK Bilim Kolu eski başbakanıymış. bin dokuz yüz on yılında doğup bin dokuz yüz doksan yedide vefat etmiş diyerek sözünü bitirdi. Öğretmen dört bu öğrenciyi de tebrik edip söze başladı. Çocuklar, daha birçok Türk matematikçi var. Siz daha sonra evlerinizde araştırmaya devam edin. Şimdi başka bir etkinliğe geçiyoruz dedi. Öğrenciler yeni etkinliğin ne olduğunu çok merak etmişlerdi.